Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Çanakkale, gerçek bir zaferin, dünyaya parmak ısırtan bir azim ve kahramanlık destanı. Aziz milletimizin inanç, kararlılık, metanet ve gücünün açık bir göstergesi. bin dokuz yüz on dört yazında Rus Çarlığı, İngiltere, Fransa, Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu savaşa hazırlanıyordu. Osmanlı Devleti'nin hangi tarafta yer alacağı ise belli değildi. Sanayi devriminden sonra ham madde ve pazar ihtiyacı artan Avrupa'nın sömürgeci güçleri ele geçirebilecekleri topraklar arıyorlardı ve Osmanlı Devleti'nin geniş topraklarına göz dikmişlerdi. bin dokuz yüz on dört ortalarından itibaren aynı amacı taşıyan devletler birbirleriyle ittifak kurarak bloklar ortaya çıkarmışlardır. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın içinde bulunduğu İtilaf bloğu, Almanya, Avusturya ve Macaristan ve Osmanlı'nın dahil olduğu ittifak bloğu. Dört yıl sürecek ve yaklaşık yirmi yedi milyon insanın hayatını kaybedeceği Büyük Savaş'ın adımları yaklaşıyordu. Osmanlı önce İngiltere ve Fransa bloğuna başvurdu. Ama ittifak Türkleri iyi tanıyan Almanya ve Avusturya ile kuruldu. Osmanlı savaşa girerken Trablusgarp ve Balkan savaşlarında kaybettiği toprakları almayı ve siyasi yalnızlıktan kurtulmayı düşünüyordu. İttihat ve Terakki Fırkası'nın liderleri özellikle Enver Paşa da Alman ekolünden geldiği için Almanya'ya hayranlık duyuyor ve savaşı Almanların kazanacağını düşünüyordu. Ve iki savaş gemisi Goben ve Breslau ve bir oldu bitti ve Osmanlı'nın savaşa girişi. Hazin bir sonun başlangıcı olduğu kadar bir kahramanlık destanının da başlangıcı. Osmanlı askerleri Kafkas'ta, Kanal'da, Irak, Hicaz ve Yemen'de, Suriye ve Filistin'de, Galiçya, Makedonya ve Romanya'da ve elbette Çanakkale'de kutsal amaçları için yüz binlerini verdi. İtilaf devletlerine göre Marmara Boğazı açılırsa Osmanlı savaştan çekilir, Rusya'ya destek götürülebilir ve böylece Almanya geniş cephelerde sıkıştırılabilirdi.
Çanakkale'nin ilk raundu Şubat bin dokuz yüz on beşte başladı. İngilizler kıyı tabyalarını yıkmak için on sekiz Mart'a kadar yedi büyük bombardıman yaptılar. Başlangıçta Çanakkale Boğazı'nı birkaç günde geçebileceklerini sanan İtilaf güçleri yanıldıklarını kısa sürede anladılar. Başaramadıkları gibi emsali az görülen bir hezimete uğradılar. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Küçük Nusrat Mayın gemisinin koca İtilaf zırhlılarına meydan okuduğu Queen Elizabeth'e, Ocean'a, Bouvet'e boğazı dar ettiği gündür. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Koca Seyit'in Mecidiye tabyasında iki yüz on beş okkalık top mermisini sırtlayıp namluya sürüp gücü ve imanıyla kahraman olduğu gündür. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş İngiliz Frank Parker'ın Eceabat köyünden on altı yaşındaki çocuk Adil Şahin'le savaştığı gündür. on sekiz Mart'ı Churchill şu şekilde ifade ediyordu. Milletlerin suretleri akıp giderken ve binlerce insan cephelerde ölürken, denizlerde onlarca savaş gemisi dolaşırken, Nusrat gemisinin gizlice döktüğü bu yirmi mayının harbin devamı ve dünyanın geleceği bakımından bütün diğer gayretlerden daha kesin sonuçları oldu. on sekiz Mart'ta şaşkınlık ve hüsran içinde geri çekilen İtilaf birlikleri yirmi beş Nisan'da karadan Boğaz'ı ele geçirerek amaçlarına ulaşmayı denediler. Kara savaşları için İngilizlerin getirdiği Yeni Zelanda ve Avustralya birlikleri Türk askerlerinden hem sayıca üstündü hem de çok iyi donatılmıştı. Bunlara ek olarak iki Fransız tümeni Hintli ve Senegalliler ile bir Yahudi mekkare taburu İtilaf ordusunu tamamlıyordu. Türk askeri ise Çanakkale'de bir ölüm kalım savaşı verdiklerinin bilinci ve tevekkülü ile savaştı. Conk Bayırı'nda Mustafa Kemal'in komutasındaki elli yedinci alayın askerleri birkaç dakika sonra öleceklerini bildikleri halde hiç tereddüt etmeden arkadaşlarının yerine geçmişlerdi. Düşman kuvvetleri Sedülbahir ve Arıburnu sahillerinden ileri geçemediler. Suvla koyunu yaptıkları çıkarma da başarılı olamadı. dokuz Ağustos'ta Kurmay Albay Mustafa Kemal'in birinci Anafartalar Muharebelerinde ve ertesi gün Koca Çimentepe Conk Bayırı hattındaki başarıları işgalcilere geçit vermedi.
Kara savaşlarında da bekledikleri sonuçlara ulaşamayan işgalciler dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda Çanakkale'yi tamamen terk ettiler. General Hamilton, Lord Kitchener ve Bahriye Komutanı Churchill, beşinci Ordu Komutanı Liman von Sanders, Esat Paşa, Vehip Paşa, Cevat Paşa ve Mustafa Kemal'e boyun eğmişler ve gitmek zorunda kalmışlardır. Savaş sonunda İtilaf devletlerinin kayıplarının toplamı elli bin ölü, doksan bin yaralı, gerisi hasta olmak üzere iki yüz elli bini bulmuştu. Başka bir ifadeyle Çanakkale'ye gelen dört yüz seksen dokuz bin İtilaf askerinin yarısı şu veya bu şekilde zayiat listesine geçmişti. Türk tarafında ise elli yedi bin şehit, doksan yedi bin yaralı, on bir bin kayıp ve gerisi hasta olmak üzere iki yüz elli bin zayiat vardı. Savaşın sonunda mağrur İngiltere için büyük bir yenilgi, Balkan felaketinden sonra yaslı Türkler için büyük bir zafer vardı. Çanakkale'de öne çıkan subay kuşağı Kurtuluş Savaşı'nı başarıya götüren lider kadrosunu da oluşturdu. Çanakkale'nin bir sonucu da Rusya'nın batıdan destek alamaması ve ülkede meydana gelen büyük ihtilaldir. Bu ihtilal neticesinde Türkiye karşısındaki Rus tehdidinden kurtulduğu gibi Kurtuluş Savaşı'nda da Ruslardan yardım görecektir. Boğazlardan geçemeyen itilaf devletleri Avrupa cephelerine yüklendiler. Milyonlarca askeri ölmeye gönderdiler. Bunun yarattığı travmalar Avrupa'da Nazizmin yükselişini, Mussolini'nin iktidar olmasını ve imparatorlukların tasfiyesine giden sonuçları başlattı. Sadece Çanakkale'de değil, dünyanın dört bir tarafında mücadele veren, vatanı, bayrağı ve milleti için hayatının baharında gül gibi solarak şehit olan kahraman Mehmetçiklerimizi minnet ve şükranla anıyoruz. Aziz ruhları şad olsun.